Herkese merhaba, Aylin'in Becerikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim temizlik günüm. Temizlik yaparken aklıma yine sizinle paylaşmak istediğim pratik bir bilgi geldi arkadaşlar. Onu paylaşmak istiyorum. Ben şimdi evde bu peteklerin temizliğini fön makinesi yapıyorum arkadaşlar. Fön makinesi ile peteklerin üstünü, altını, her yerinin tozunu bu şekilde alıyorum. Üfleme yöntemiyle bu şekilde yapıyorum. Daha öncesinde de evde temizlik yaptığım zaman temizlikten sonra sağda solda uçuşan tozlar görüyordum. Fark ettim ki rüzgarla birlikte dolapların arkasından, işte peteklerin arasından çıkan tozlar etrafta dolanıyor. Bunu fark ettikten sonra fön makinesinin itici gücünü kullanıp bu şekilde peteklerimi ve dolap arkalarımı temizlemeye başladım. Yani oradaki tozlardan kurtulmaya başladım. Bunu size göstermek istedim. Fön makinesi çalıştıkça e, peteklerin arkasından, üstünden çıkan tozları görüyorsunuz arkadaşlar. Yerlerde uçuşup duruyorlar. E, size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. E, bazı hanımlar işte üstünden su döküp temizliyorlar peteklerin içlerini ama ben bu şekilde yapmıyorum. Benim petekler kolay sökülmüyor. Ben genelde böyle fön makinesiyle tozlarından, tozlarından kurtulmaya çalışıyorum. Size de böyle tavsiye ederim. Benim için en pratik yöntem bu. Dolapların arkasını bu şekilde göstereyim size. Diyelim ki bu dolap gördüğünüz gibi duvara sıfır. Ne yapıyoruz? Hemen fön makinesini açıyoruz ve üflüyoruz. Evet, işte bu kadar. Ve arkasına bir bakıyorsunuz ki bir sürü tozcuklar. Arka kısmı da gördüğünüz gibi bakın bu kadar bir toz çıktı. Daha çok da çıkabilirdi tabii. Ben de sürekli yaptığım için bu şekilde daha az çıktı. İki haftada bir ya da üç haftada bir bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi tozlar bu şekilde çıkabiliyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki temizlik videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Beni takipte kalın, olur mu?